Arkadaşlar ünvanımız hayırlı uğurlu olsun. Haydi benimle oyna. Ünvanını aldık arkadaşlar. Şöyle ünvanımızı takmak istiyorum şu an. Benim ünvanım yoktu. Şöyle. Çok güzel oldu bence. Şöyle. Hem rank da kasıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Gördüğünüz gibi rank falan da kasıyoruz. Platinim şu an. Platin üç olmama bir kademe kaldı. on puan falan alsam olacağım. Şöyle. dört level oldum. Burada da dört rütbe. Böyle gördüğünüz gibi. Hesabı diziyoruz arkadaşlar kısaca. Hesap efsane, baksanıza. Dizene kadar kaç tane on tane oldu bekle. elli iki tane onlu oldu bakın. Bayağı kastım onludan. Onluda bayağı çıktı ya. Güzel bir hesap dizdik gördüğünüz gibi. Bu hesap dizmek için arkadaşlar ben kaçıncı sezondan beri oynuyorum göstereyim hızlı. altıncı sezondan beri oynuyorum ben bu oyunu. Ama bu hesabı yedinci sezonda falan açtım. altıda açmışım. Bu sezonu altıncıda açmışım. Ben bu ben bu oyunu ama beşinci sezondan beri oynuyorum. Yani bu hesabı o kadar çok uğraştım ki. Kıyafetlere bakın yani belli oluyor. Kask desenlerden de belli oluyor yani. O kadar çok oynadım ve kastım ki. Şöyle de bir tane vuralım. Bir tane. Hiçbir şey çıkmadı, tamam. Arkadaşlar sadece bunu göstermek için kısa bir video atayım dedim. Şimdilik bay bay.